Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu sebzeli fırın yemeği yaptım. İsterseniz nasıl yapmışım bir bakalım. Yemeğim için gerekli olan malzeme bir adet tavuk, küçük parçalar halinde böldüm şu şekilde. iki adet patlıcan, dört beş adet patates, yedi sekiz adet mantar, iki adet havuç, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tutam maydanoz, dört beş adet yeşil sivri biber, sekiz on tane çeri domates, tuz, karabiber, kekik, kızartmak için biraz yağ, sosumuz için iki su bardağı su. Şimdi yapımına geçelim. Tavamı ocağıma aldım. İçerisine birazcık sıvı yağ koydum ve kızdırıyorum. Sırasıyla malzemelerimi kızartacağım. Çok fazla kızartmayacağım. Hafif rengi dönene kadar çevireceğim yağın içerisinde. Daha sonra borcamın içerisine alacağım. Patateslerim kızardı. Gördüğünüz gibi rengi birazcık döndü. Çok fazla kızartmadım. Şimdi kevgir yardımıyla bir tabağın içerisine çıkartıyorum. Şimdi patlıcanlarımı kızartacağım. Onları da çok fazla kızartmıyorum. Hafif rengi dönene kadar kızartacağım. Bir de size patlıcanın püf noktasını söyleyeyim. Patlıcanlarımızı tuzla değil limonlu suya koyarsak rengi daha parlak, daha güzel oluyor. Patlıcanların da hafif rengi döndükten sonra onları da çıkaracağım. Daha sonra havucu ve mantarı pişireceğim. Havuçlardan sonra mantarlarımı da pişiriyorum. Şöyle arada bir karıştırıyorum. Mantarlardan sonra biberlerimi de kızartıyorum. Sebzeleri kızartıp bir kenara aldıktan sonra şimdi tavuğumu kızartacağım. Tavuğu kızarttım. Borcamın içerisine aldım. Şimdi içerisine sırayla kızartmış olduğum diğer malzemelerimi ekliyorum.
Son olarak mantarları da dizdikten sonra üzerine biberlerimi koyuyorum. Biberleri de dizdikten sonra domateslerimi koyuyorum. Domatesleri de üzerine koyduktan sonra maydanozumu da şöyle üzerine serpiştiriyorum. Daha sonra üzerine sosumu yapacağım. Tavamı ocağıma aldım. İçerisine salçamı ve baharatımı, tuzumu ekledim. Şimdi içerisine iki su bardağı suyumu koyuyorum. Salçayı güzelce içinde eziyorum. Ve suyum kaynayınca yemeğimin üzerine dökeceğim. Kaynamış olan sosumu şimdi üzerine boşaltacağım.
Sosumu da döktükten sonra yüz doksan derece ısıtmış olduğum fırında yarım saat pişiriyorum. Yemeğim servise hazır. Deneyen arkadaşlara afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı tariflerde Elvan'ın Lezzet Dünyası'nda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.